Dostlarım, böyle evde bulduğum börülceler vardı geçen seneden ve geçen gün, hatta dün akşam da yine börülce ektim. Onları böyle ısıtık ektim. Bugün de böyle azar azar börülcelerimi atıyorum, toprakla buluşturuyorum. Sonra ise ne yapıyorum? Böyle eziyorum. Hemen hemen böyle ezdikten sonra üzerini kapatıyorum ki şöyle yapıyorum dostlar. Şuraya attım. Hemen böyle kapatıyorum. Toprakla çabuk bütünleşsinler. Hemen çıkarlar. Çünkü bir hafta içinde çıkıyorlar sevgili dostlar. Yine buradan aldım böyle. Yine böyle attım. Buraya da atıyorum. Dün akşam çok ektim. Onları böyle ıslamıştım. Isladıktan sonra onları biraz kabarmasını bekledim. Sonra onları böyle ektim. Sabahleyin çapa yaptım. Bu akşam da yine bahçedeyim. Akşam üzeri oldu. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bende kalmaya devam edin.